Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tüm Türkiye'de yasaklanan, Play Store'da yasaklanan Mariam oyunu nasıl indirilir bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, bu videoya like atmayı ve güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Videomuza geçmeden küçük bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu oyunu indirmeden iki kez düşünün. Bu uyarıyı da yaptığımıza göre oyunu nasıl indirebileceğimize geçelim arkadaşlar. Buraya Mariam indir yazıyorsunuz. Ondan sonra ikinci yerde çıkan indir Mariam için Android ücretsiz, buna giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar zaten burada yazıyor Mariam'la ilgili bilgileri, bulmacalarla dolu korkunç bir macera. Aşağıda da kaç kişinin indirdiği, kategorisi, boyutu falan yazıyor. yirmi iki megabayt. Buradan arkadaşlar indir diye bir bölüm var. Burada tamam diyorsunuz. Dosya indiriliyor. Ayrıntılar. Gördüğünüz gibi Mariam iniyor. Ben size e, Mariam indiğinde yeniden videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, Mariam indi. Üstüne tıklayıp Mariam'ın burada yükle diye bir bölüm var arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra e, otomatik olarak yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar söylüyorum. Bu oyun gerçekten sıkıntılı bir oyun. Yaşınız yani ortalama on üç on dört, yani biraz daha büyük değilseniz arkadaşlar oynamanızı önermiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mariam indi. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.